Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Karlı Biyomda Minecraft'ın ikinci bölümüyle Utku ile birlikte devam ediyoruz. Hoş geldin Utku.
Hoş buldum kanka.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere ikinci bölümden kaldık. Kanka biz arkadaşlar dediğim gibi bayağı bir geliştik. Ben de geliştirdim. Utku arkana dönüp bakabilirsin eve.
Oo.
Çok iyi değil mi?
Oo. Bu bizim mi?
E, arkadaşlar videoya like atıp ka- kanala abone olursanız çok sevinirim.
Evet.
Böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız da videoyu like atabilirsiniz. Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Dıştan giriliyor kanka. Bak şöyle. Ben sandığa bak bir bak ben neler yaptım. Çok birazcık kasıldık. <laughs> Bak bakalım sandığa.
Oo.
Ya. Kanka gel. İsmime doğru gel. Buradan çıkıyoruz. Bak daha şu üst şeyi yapacaktım. Onun için odun topluyordum arkadaşlar. Buraya da bir çatı katı. Güzel olur diye düşündüm.
Ee, ben bir de şunu söyleyelim de biz bu tahtalara basıyoruz ya mesela, bunlardan elenmiyoruz.
Evet, evet arkadaşlar, çimene de yemiyoruz yani. Ha kanka bir de gel şimdi.
Yeşil
Gel kanka. Çok eğlenceli bir şey yapacağız arkadaşlar, siz de izleyin. Yanlışlıkla eğildim. Heh. Şimdi gidiyoruz kanka. Geliyor musun arkamdan? Heh. Bin kanka. Bak bak beni izle bir.
yarışa var mısın?
Yok yarışa yokum.
Oo.
Çok baş döndürüyor. Oh. Oh neredesin?
Ben sap.
Neredesin? Heh. İkisini aynı anda bas ilerlemek istiyorsan.
Yana Tokyo. <laughs>
Of of oy. Kanka çok iyi drift yapılıyor lan. Woo!
Evet.
Ay başım döndü. Parka- Pardon arkadaşlar. Başınızı döndürmüş olabiliriz.
Ben takılı kaldım. Oo.
<laughs> Diye.
Ah. Kemiğim kırıldı.
Kanka ben bu karlı biyomlarda bir şey görüyordum. Ee, igloların içerisinde böyle neydi kur, kurt neydi ee, zombi köylü adam falan oluyordu. Böyle hatta onları ile bakalım mı biz, bizim köylere?
Aynen.
Belki gizli bölümler vardır.
Al hadi. Gel.
Dur bekle. Tekneden in.
Kanka neredesin? Benim kemiğim kırıldı.
Tamam gel hadi bir.
Evet. Kanka bir de ben bir tane şey gördüm. Gemi bulmuştum ya, onu da birazdan gidelim.
Olur.
Arkadaşlar ben gemi buldum. Bilerek bakmadım. Utku ile birlikte bakalım diye. Kanka bakalım bir şuradaki evlere. Belki gizli bölümü vardır. Yok burada yok. Daha böyle şey kanka, karlı olanlara bak. Buz olanlara bakma. Büyük ihtimal onlarda yoktur da.
Hı, şurada var kardan.
Şuna bakalım.
Ah.
Bu niye böyle camlı? Bence burada bu arada. Kanka.
Efendim.
<laughs> Oh. Doğruymuş. Oha.
Bunu biz yapmadık arkadaşlar.
Oha. Oo. Sandıkta ne var? Pardon.
Ah.
Ne bu? Zayıflık iksiri. Sanırım onu atacağız, yedireceğiz değil mi?
Ha bunu e, iyi köylü yapacağız. Sonra bu bize ucuzdan mal verecek.
Sanırım. Arkadaşlar bir dakika videoyu durduruyorum.
Öyle bir şey yapıyorlardı ya.
Bir işim çıktı, bir dakika. Evet arkadaşlar, köylü iyileştirmeye karar verdik. Elimdeki halıyı köylü eline aldı. At.
Ee, şimdi iyileştiriyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız?
Attın mı?
Attım. Nasıl veriyorduk? Ha, atıyorduk. Ha şu. İyileştir butonu var arkadaşlar. Bastım. Ve şu an titriyor. Birazdan dönüşecek.
Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Aa, şu an harbiden titriyor. Birazdan dönüşür herhalde. Aa!
Aha dönüştü. <laughs>
Ben de köylü şeye dönüştüm. Ha bir de kanka ben şeydeyken ne oldu? Evet, mesaj geliyor. Neyse. Evet ben arkadaşlar dışarıdayken bayağı bir şu yavaşlatan iskeletlerden buldum kanka. Bak şuradan vereyim sana.
Ha.
Yarısını vereyim. Şu kadar var bak.
Okey. Deneyeyim bir zayıf şey yapıyor mu? Gel bakayım.
Aha.
Oh.
Lan!
Oh.
<laughs> Dur dur. Hiçbir eşyayı alma. Dur bekle, ben al gidiyorum alıyorum.
Tepeler tepeler almadım, bekliyorum.
Oğlum T P'lemeye gerek yok ki. Buradayım zaten.
Ha doğru.
Oha Utku ne yaptın lan?
<laughs> Nasıl vurdum? Bir tane vurdum. O kadar güçlü müymüş?
<laughs> Herhalde. Kanka ben bir tane dediğim gibi gemi buldum. Gel onu bir bulalım. Neredeydik ya? Hiç kaydetmedim. Kanka şu taraftaydı herhalde. Bak oku atıyorum ya. Görüyor musun? Şu taraftaydı. Herhalde.
Kanka?
Ha?
Kanka? Bu benim lamam değil mi?
Herhalde.
Bunun kayışı nerede?
Bilmiyorum ki. Şu gemiyi bir bulalım kanka gel.
Okey geliyorum. Ama ha indim.
Şey kanka gemi zaten direkt şey. Ee, bir şey şeyleri alsana ya kırıp. Bende var mı? Bende yok. Şey alıp gelsene. Ee, kayık demişim. Kürek. Hemen. Tekne.
Kazma mı?
Tekne tekne işte. Binelim gidelim.
Neredeydi ki tekneler?
Arka şu şey tarafta. Ee, şu taraf. Heh bak önümüzdeymiş. Oğlum vallahi bak. Şuradaymış göremiyoruz.
Neredeymiş?
Oğlum önümde ya.
Oo.
Bence gel gidelim. Kanka beni takip edebilecek mi?
Ha bunlar ikili bilinmiyor mu?
Biniliyor, gel arkama gel.
Bir saniye gelemiyorum.
<laughs> Bakışa bak.
Dur. Kıpırdama.
<laughs>
Dur kıpırdama. Oğlum bilemiyorum.
Oğlum ittirme beni.
Bekle. Dur. Dur.
Oğlum it...
İnce.
Hadi oğlum bine tıklayacaksın alt tarafı ya.
Heh.
Ha bastın mı? Dur. Birazcık bir saniye. Ben birazcık değişik kullanıyorum da kanka. Heh. Şuradan gidiyorduk.
Tamam.
Oğlum bana vuruyorsun. Al işte.
Ha pardon.
Senin yüzünden buraya girdik. Al kemiğim kırıldı. Elinde işte. <laughs>
<laughs>
Heh. Hayır hayır hayır. Abi. Arkadaşlar biz bu gemiyi bulup gelelim arkadaşlar. Lan önüme koyma. Dur. Heh.
Batıyorum.
Arkadaşlar e, gemiyi bulduk. Oğlum bu niye kırılmıyor? Kanka bu tekne kırılmıyor.
Kırma o zaman boşver. Oo kil mi? Çok severim. Ah. Hı? Evet ölüyorum.
Niye?
Bilmiyorum.
Dur geliyor mu? Ha, nereden çıkacağız? Arkadaşlar buradan nereden çıkacağız?
Ben yapacağım.
Sen yol yap bize bir tane.
Dur benim benim de çıkmam lazım üstüne.
Bakayım bende blok var mı? Bende cam var. Ben bayağı bir cam pişirmiştim.
Ah. Üstümüz kapalıymış.
Dur. Şöyle çekil.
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 İçinden çekil.
<laughs> Heh.
Heh. Çekil.
Oğlum ben bakacağım lan ilk. Ne var?
Hiçbir şey yok burada.
Oğlum sen odayı bilmiyorsun ki. Bak gel kan gel tamam birlikte bakalım. Ne var burada? Oo!
<gasps>
Uy! Elmas çök. Tamam dur tamam takımız takımız takımız. Sakin.
Bir an heyecanlandım.
Oğlum. Şeye gitmemize gerek kalmadı. Neydi adı?
Aa,
<laughs> Bunu kıracağını bildiğim için zaten. Neydi? Bizim şeye gitmemize gerek kalmadı. Ben de zaten bay ama şeyde demir var bayağı evde. O kanka burada da gömülü hazine var. Oğlum sanki bir şey ya.
bakayım.
Ay. Ee, pardon. Dur dur. Kanka dur, benim eşyaların hepsi şu an e, envanterimde hatırlıyorum. O yüzden şöyle atıyorum, bekle. Pardon bro.
Dışarı çıkmış mıdır?
Ha?
Dışarı çıkmış mıdır?
Eşyaların mı?
Aha.
Yok. Şunların hepsi senindi. Bunun da dört tanesi senindi.
O ok falan vardı.
Ha? Evet attım hepsini.
Biraz daha mavi ok vardı.
Aşağı düşmüş olamaz. Bendekiler de bu kadar kanka. Bende valla başka... Aa ben hatta bak sana demirlerimi bile atmışım. Topladım demirleri. Neyse. Aha.
altmış tane.
Ay dur. Heh. Evet.
altmış tane bende vardı zaten.
Ama ben de topladım bayağı. Onlar nerede o zaman? Neyse.
Sandığa koymuşsun. Sandıkta vardı bir sürü.
Ay kanka. Acil kara çık. Yoksa şeyi değersek yanıyoruz biliyorsun.
Ne?
Çim, çim var burada.
Değmeyiz.
İşte değersek diyorum.
Başka sandık yok mu?
Başka sandık yok kanka. İki sandık oluyor sadece.
Emin misin?
Evet. Gel gidelim. Arkadaşlar inşallah, inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu bitirelim mi kanka?
Ee, olur.
on iki dakika olmuş arkadaşlar. Ne ara on iki dakika oldu onu da bilmiyorum ama. Videoyu beğendiyseniz teşekkür ederiz. Utku kanka gel eve gel.
Ee, geliyorum bir saniye.
Burada lav varmış.
Ev neredeydi?
Bizim ev güzel bu arada bence. Oldu mu? Güzel olmuş mu sence?
Olmuş olmuş.
Kanka ben köylüle ha. Arkadaşlar şu, siz bir bakın. Nereye saklamıştım lan ben o köylüyü? Ha şurada. Dur. Arkadaş köydeyim de.
Ahmet nerede?
Arkadaşlar inşallah Ay, ha. Ben şu köy şu köylüyle takas yapmış.
Aa kanka bir de dönüştürdüğümüz köylüye bakalım mı?
Aa!
Hangi evdeydi o?
Bunda da oluyor galiba kanka. Diyor ki bak. beş aslında üçüncü seviye kalfada ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Ee, elli bir tane aslında elli bir tane e, zümrüte bir şey veriyordu ya da beş mi anlamadım. beş zümrüte kalkan veriyordu, bir zümrüte veriyor şu an.
Gel bakayım. Bak kan yedi taneye veriyordu. Bir taneye düşürmüş mesela. yirmi tane çakıla bir tane zümrüt veriyor. Bir tane zümrüte kask veriyor.
Bu arada arkadaşlar bu şey doğruymuş, cidden varmış. Değil mi kanka?
Aynen.
Bu ne yapıyor? Ha, bu da kıyafetçi. Bu da dursun kanka bence. Bakayım ben de zümrüt.
Kanka kendime bir tane zırh aldım var ya.
Bakayım ben de alayım. Hmm.
Bak bak.
Kıyafet kardeşliği.
<laughs>
Şş. Al. Şş, kanka al. Dur dur.
O ne? Ok mu? Oo. Oo, okey.
Kıyafet. Kanka bir canım var. Lütfen yapma.
Tamam.
Ekmek yiyeyim bir.
Kanka köylünü öldüreceğim.
Hayır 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 hayır. Bu Necmettin abi öldürme Necmettin abi.
Evet.
Evet gel kanka bir poz ver bakalım.
Bana para verme.
Videonun sonuna geldik.
Bir de e, arkadaşlar öbür video hazine hazine bulmaya gitmemizi istiyorsanız e, like atıp abone olmayı unutmayın.
Bir yorumda yazmayı unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın. Utku'nun kanalına da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz.